Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. E, tasarruf yolculuğunda bilgiyi doğru kaynaktan nasıl edinebiliriz sorusuna biraz ışık tutabilmek için, biraz da olsa ışık tutabilmek için bir video serisine başlıyoruz. Aslında benim kanalımdaki ilk video serisine başlıyoruz. Yatırımlarımızı rasyonel bilgilerle daha uzun bir perspektifte, daha uzun vadelerde tasarlanabilmesi için konusunda uzman akademisyenlerimizi kanalımızda ağırlamaya çalışacağız. Bilgi dağarcığımıza katkı yapmaya çalışacağız. Tasarruf gerçekten de hepimizin gündeminde her zaman ön sırada yer alması gereken çok güçlü bir kavram. Tasarruf hedefimizi gerçekleştirmek, tasarrufun ivmesini, verimini artırabilmek için öncelikle tüketimi kontrol altına almak, ardından da yatırım kararlarını doğru, isabetli verebilmemiz gerekiyor. Sayısız bilgi, sayısız bilgi kanalı ile birlikte yaşadığımız bu çok hızlı yirmi birinci yüzyıl dünyasında doğru bilginin ne olduğunu bulabilmek bu sayısız veri seti arasında gerçekten çok zor. Ve özellikle yatırım yaparken bu seçimin isabetli olması daha da hayati olabiliyor. Yatırım kararı alırken ne kadar bilgi sahibi olursak olalım, ne kadar tecrübe sahibi olursak olalım, aslında bu kararları duygularımızla veriyoruz. Kâr ettiğimiz ya da zarar ettiğimiz pozisyon hiç fark etmiyor. Duygu dünyamızın yatırımlarımıza ve yatırım kararlarımıza olan etkisi nedir? Duygusal kararların altın, altında yatan sebepler nelerdir? Serinin ilk videosunda özellikle duygularımıza bu nedenle yoğunlaşmak istedim. Bizi bugün bu konudaki görüşleriyle aydınlatacak olan genç bir akademisyen dostumuzla birlikteyiz. Cemre Yoldaş. Hoş geldiniz Cemre Hanım.
Merhabalar, merhabalar Yücel Bey. Çok sağ olun programımıza davet ettiğiniz
Bize biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, tabii ki de aslında çok da tanıtacak bir şey yok baktığınızda.
Aha.
<laughs> Cemre Yoldaş, işte hala ailesiyle küçük balkonlarında hayaller kuran, çayını yudumlayan sıradan birisiyim.
Aha.
<laughs> Bakarsanız tüm özetim bu.
Hepimiz sıradanız. E, hepimiz, hepimiz sıradanız.
<laughs>
E, yani Aydın'dan işte Güneydoğu İngiltere'ye, Essex'e uzanan bir kariyer yolculuğu sizinki. iki bin on birde Aydın e, Adnan Menderes Üniversitesi'nden mezun oldunuz. Profesyonel hayata geçiş yaptınız. Önce üç yıl Halk Yatırım'da çalıştınız. Ardından oradaki pozisyonunuz uzman yardımcısıydı. Sonra Garanti Invest'te çalıştınız, terfi ettiniz, uzman oldunuz.
Evet.
E, aracı kurumlarda çalıştınız. Yatırımcı psikolojisini birebir gördüğünüz, birebir tanıklık ettiğiniz bir pozisyonda kariyer yaptınız. E, hisse senedi piyasasında aktif olarak çalıştığınızı biliyoruz ve halen de buna devam ediyorsunuz. Aktif olarak çalıştığınız o dönemde bize biraz bahseder misiniz? Nasıl deneyimler edindiniz?
Eee, ya orası aslında benim için gerçek anlamda okuldu. Eee, çünkü birçok insanı bir arada görebiliyorsunuz ve her insanın farklı tavırlarını, verdikleri farklı tepkileri gözlemleyebiliyorsunuz. Ya bu şansı eee, çok az yerde bulabilirdim. Bir nevi benim için aslında açık laboratuvar gibi bir şeydi. Eee, işte sizin de az önce dediğiniz gibi, eee, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde ben okula başladım. Eee, orada okurken çok sevdiğim bir, eee, hocam vardır. Kendisine saygılarımı iletiyorum buradan. Profesör Yusuf Kaderli, eee, kendisi hala o okulda devam ediyor. Ayrıca borsa üzerine eğitimler veren birisi, aşık birisi borsaya.
Hı hı.
Eee, kendisi bana üniversitedeyken şöyle bir şeyle geldi. Cemre, eee, sen borsayı da seviyorsun, okumayı da seviyorsun. Neden davranışsal ekonomiye yönelmiyorsun? Böyle bir alan var dedi. Ama bunu söylediğimde çok yeni bir alandı.
Hı hı.
Ee, daha popüler değildi, bu kadar konuşulmuyordu. Ve bu alandan sonra ya ben dedim ki neden olmasın? Gerçekten de güzel bir şey. Yani çünkü sevdiğim alanları kombine edilmiş halde bir alandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ya olabilir dedim ama tabii ulaşım çok fazla mümkün değildi. Kaynaklara çok fazla ulaşamıyordunuz o anda.
Hı hı.
Aslında o dönemde başladı. Daha sonra baktım bunu en iyi gözlemleyebileceğim yer bankaların yatırım bölümleri, aracı kurumlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok aktif, her konuda çok aktif. Ee, ve oraya girdiğimde inanın bambaşka bir dünyanın içerisindeydim. Ee, saat sekiz buçukta biz oraya giderdik. İşte gazete, haber okumalar ki zaten akşamdan okuyorsunuz. Yani bu mesleğe başladığınızda çok uyumak e, lüks geliyor aslına bakarsanız. Çünkü sürekli haber akışlarını takip ediyorsunuz. E, fakat borsa başladıktan sonra gerçekten bambaşka bir dünyadasınız. Hayatınızın o diğer kısmı kopuyor. Tamamen yöneldiğiniz, incelediğiniz, izlediğiniz bambaşka bir şey oluyor. Çünkü o kadar aktif piyasa içerisinde insanları da, yani yatırımcıları da bir nevi e, sakinleştirmeye çalışıyorsunuz. Eğer çok ani şeyler oluyorsa, ki bizim piyasada sürekli oluyor. Bu yüzden orası e, benim <laughs> şu anda e, burada bulunmamın ve aldığım uzmanlıkların işte davranışsal ekonomiye farklı yorumlar getirmemin en büyük sebeplerinden biridir orada öğrendiğim şeyler.
Evet, evet.
Her biri.
Hı hı.
Müşterilerimden çok şey öğrendim. Çalıştığım çalışma arkadaşlarımdan, yönetmenlerimden her biri bana e, bambaşka deneyimler kazandırdılar.
Davranışsal ekonomiyi bize tanımlar mısınız? Davranışsal ekonomi ne demektir?
Ya davranışsal ekonominin e, elbette kitabi tanımları var ama ben çok kitabi tanımlara girmek istemiyorum.
Sade, sade bir tanım.
Ee, <laughs> Benim tanımım da çok sade değil aslına bakarsanız. <laughs> Ee, yani şöyle, ben hep gözümde şöyle görüyorum davranışsal ekonomiyi. Piyasalara baktığımda piyasalar, özellikle borsa piyasası benim için bir orman.
Hı hı.
Bu orman, hani siz ormanın diğer tarafında yaşadığınızı düşünün ve ormanın içinde hep merak ediyorsunuz. O ormanda neler olduğunu merak ediyorsunuz. Hep kulağınızda duyduğunuz şeyler var ama deneyimlemediğiniz için net olarak bilemiyorsunuz. Sadece duyduklarınızı biliyorsunuz. Cesaretle de bu ormanın içerisine girdiğinizde iki alternatifiniz oluyor.
Hı hı.
Ya kendiniz bir yol açıp o yolda yürüyeceksiniz ya da eskiden yürünmüş yollarda yürüyerek o ormanı dolaşacaksınız.
Hı hı.
Ya bu eskiden yürünmüş yollar dediğim bu arada şunu tanımlıyor baktığınızda.
Hı hı.
İşte teknik ve temel analiz uzmanları, stratejistler, ekonomistlerin sizlere vermiş olduğu aslında e, raporlar. Aslında size bir yol açıyorlar.
Hı hı.
Bu yol aslında onların size açtığı yol. Tabii şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kimse e, bu yolda yatırımcı adına yürümez.
Hı hı.
O yolda yatırımcı kendi yürümek zorundadır. Evet, yollar açılır ama hiç kimse o yolu sizin adınıza yürümeyecektir. O yol size ait bir yoldur.
Bu çok kritik.
İsterseniz kendi yolunuzdan da gidebilirsiniz.
Hı hı.
Bu nasıl bir şey? Kendi yolunuzdan gittiğinizde de evet gidersiniz ama daha yorucu olacaktır.
Hı hı.
Ee, ve bununla birlikte daha uzun sürecektir o yol. Belki daha net öğreneceksinizdir ama daha çok canınız acıyabilir.
Bu noktada e,
Davranışsal ekonomi aslında yürürken, bu yolda yürürken karşılaştığınız durumlar.
hı hı. Hı hı. Hı
Bu yolda ya bir ormandasınız, bu yolda yürürken bir sinek görüp yolunuzu değiştirmek de sizin elinizde. Bir aslan görüp kaçmanız gerekirken orada beklemeniz de sizin elinizde.
hı.
İşte bu yolda siz bunu öğreniyorsunuz ve davranışsal ekonomi tam olarak burada devreye giriyor. Siz o yolda yürürken nasıl davranıyorsunuz?
Hı
Neyden kaçmanız gerekirken duruyor, neyden durmanız gerekirken kaçıyorsunuz, yolunuzdan sapıyorsunuz. Aslında bunu inceliyor.
hı. Hı. Aslında
Ee, konuşulması kolay bir bölüm.
hı hı. Buyurun buyurun lütfen.
Konuşulması kolay bir bölüm.
Hı hı.
Ee, çünkü insanlar anlattığınızda kendini bu bölümün içerisinde hissediyor. Ben de yaşamıştım diyor. Ben benim de şöyle bir hatıram var. Ben de şunu yaşamıştım diyor. Bu yüzden e, insanlar daha rahat bu alanda kendini bulabiliyor. Ama gerçekten konuşulması kolay olsa bile uygulanması ve dersleri oldukça ağır bir bölüm. Çünkü içinde nöroloji var, ekonomi var, psikoloji var ve sosyoloji var.
Hı hı. Hı hı.
Zaten yazılarınızda,
Benim gözümde de davranışsal ekonomi böyle.
yazılarınızda zaten e, Twitter'da da paylaşmıştım bunu. Nöroloji, sosyoloji, ekonomi, psikoloji bunlarla harmanlanmış bir e, yazı anlayışınız var. E, o yazı kısmına ayrıca geleceğiz. Kariyerinizde yükselirken Ankara Üniversitesi'nde Ekonomi ve Mali Piyasalar Analizinde yüksek lisans yaptınız. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda e, Soho Pharma'da portföy müdürüydünüz. Sonra Malta'da dil eğitimi. iki bin on dokuz yılından beri de İngiltere'desiniz. E, Essex Üniversitesi'nde e, davranışsal ekonomi yüksek lisansı devam ediyor. Şimdi sosyal medya paylaşımlarında etiketlerinize baktım. Ekonomi, para, piyasalar, davranışsal finans, davranışsal ekonomi, yatırımcı, yatırımcı psikolojisi şeklinde. Ya bunlar e, sayısaldan çok sözel gibi göründü bana. Yani psikolojinin parayla ne ilgisi var?
<chuckles> Çok ilgisi var. Aslında sadece psikolojinin parayla değil, paranın da psikolojiyle çok ilgisi var. Yani bu ikisi birbirinin içerisine geçmiş bir sarmal.
Hı hı.
Ee, ilk başta baktığınızda şöyle diyeyim, ekonomi için şu denir, doğası gereği sıkıcı bir bilimdir derler ekonomiye.
Hı hı. Hı hı.
Aslında baktığınızda öyledir. Sadece ekonomiden bahsettiğinizde insanlar, e, yani eski basılı gazetelerin çok okunduğu dönemde ekonomi sayfaları hızla geçilirdi. Şu anda bu internette de aynı. Ekonomi haberleri genelde okunmuyor.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sıkıcı.
Hı hı.
Yani hani, e, şöyle sıkıcı diyeyim, rakamları sevmeyenler için dili çok ağır geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizimle olan bir alan. Sürekli içinde bulunduğumuz bir alan. İnsanın olduğu yerde psikoloji de devamlı olan bir şey. Ve paranın ve psikolojinin aslında iç içe olduğu bir nokta.
Hı hı.
Kendi kararlarımız. Bu yedi yaşındaki bir çocuk kantine gidip de almış olduğu harçlıkla neyi alıp neyi almaması gerektiğine karar vermesinden tutun, yetmiş yaşında emekli olmuş kişilerin evi nasıl geçindirme kaygısını e, düşünüp parayı nasıl harcayacağını belirlerken de aynı kaygı. Yani bu ikisi birbirini tetikliyor.
Hı hı.
Daha mesela e, güncel bir konuya bakarsak, insanlar mesela çok severek evleniyorlar ama ekonomik sebepler hala boşanmanın en önemli sebepleri arasında ilk onda yer alıyor.
Evet.
Çünkü bu bir nevi birbirini etkileyen bir süreç. Ee, niye? Mutsuzsanız doğru kararlar verip doğru yatırımlar yapamayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu psikolojinin parayı etkilemesi.
Evet.
Bir de tersi de var. Paranız yoksa yeterli düzeyde ürün alamıyorsanız ya da çocuğunuzu mutlu edemiyorsunuz, eşinizi mutlu edemiyorsunuz, her şeyden öte kendinizi mutlu edemiyorsunuz.
Bu da ne oluyor? Parasızlıktan dolayı psikolojinin etkilenmesi oluyor. Bu yüzden aslında iki dal, yani ikili bir sarmal. O onu etkiliyor, o da diğerini etkiliyor baktığınızda.
Hı hı.
Yani bundan, bu sarmaldan kurtulabilmenin bir yolu ne yazık ki yok, robot olmadığınız sürece.
Doğru. Peki e, deneyimlerinizi işte herkesle paylaşma, bunları yazıya dökme düşüncesi nasıl oluştu? İlhamı kimden aldınız?
Ya <chuckles> şimdi şöyle, eee, ben küçüklüğümden beri okuyan birisiyim. Çünkü ailemden öyle gördüm.
Hı hı.
Annem de babam da çok okurlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, kitap bizim evde çok kutsal sayılabilir düzeydedir. Yani hani hepimizin kendi kitapları vardır.
Hı hı.
İşte imza atarız kitaba, tarih koyarız, isim koyarız. Yani hani bizim için kitap gerçekten önemlidir.
Hı hı.
Ve hani boş vakitlerde biz kitap okumayız. Eee, kitap okumaktan bir boş vaktimiz kalırsa başka bir şeyler yaparız. Böyle bir aile düzenindeyiz.
<chuckles> Çok güzel.
Eee, bu kadar uzun bir süre okuduktan sonra, araştırma yaptıktan sonra şöyle bir şey dedim. Ya tamam, ben bunları okuyorum ama bilgi de belli bir noktadan sonra paylaşılması gerekiyor.
Hı hı.
O yazıları yazarken ilk başta, ııı, Mahfi Eğilmez'in sitesindeki bir şey var. Sitesinde kendi yazısının adı işte Kendime Yazılar.
Evet.
Muhteşem bir tabir aslında. İlk başladığım şey gerçekten öyleydi.
Hı hı.
Hani bir nevi ben ne okudum, ne anladım, ben bunu yazıya döktüğümde ne görüyorum gibi bir yazıydı. O yüzden ilk yazılarıma baktığınızda aslında ilk yazılarım çok daha basit, çok daha düz metinlerden oluşur. Çünkü gerçekten kendime yazıyordum yani.
Kendine sesleniş gibi, evet. iki bin on sekiz sonu gibi e, başlamışsınız yazı yazmaya.
Evet. Aynen öyle.
Yani işin içerisine mitolojinin, işte psikolojinin, e, diğer bir, e, bilim dallarının girmesi daha sonraki yazılarda özellikle borsaya odaklandığınız, hisse senedine, hisse senedi nedeniyle yatırımcı psikolojisine odaklandığınız e, yazılarda görülüyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Ben e, sizin yazılarınızı Atilla e, Yeşilada'nın bir Twitter'daki paylaşımından sonra gördüm. Atilla Yeşilada'yı ben e, işte YouTube videolarından, e, paylaşımlarından, yazılarından takip ediyorum. Yazıyı onun paylaşmış olması benim için çok değerli bir referanstı. E, sonra e, yazıyı okudum, ne kadar haklı olduğunu gördüm Atilla Bey'in. Sosyal medya çok güçlü bir şey artık günümüzde.
Teşekkürler.
E, sizin peki iletişiminiz nasıl oldu Atilla Bey'le? Sosyal medyadan mı?
Ya o da işte, e, şöyle diyeyim, bu sitenin, o sizin bahsettiğiniz gibi site yazılarım, e, kendime tarzda yazılar olduğu dönem ben çok rahattım.
Hı hı.
Çünkü bir sorumluluğum yoktu. Ben yazıyordum, ben ve ailem okuyordu siteyi.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani böyle bir şeydi yani.
<chuckles>
Sonra ben yazmayı bıraktım.
Hı hı.
Üçüncü yazıdan sonra bıraktım.
Eee, annem çok destekledi.
Hı hı.
Sürekli Cemre siteni tekrar yaz. Cemre bak siteni yaz. Her gün arayıp bana şunu diyordu. Cemre site okunma oranı yirmi oldu. Cemre otuz oldu.
<laughs>
Cemre elli oldu. Annemin o çok desteğiyle ben ikinci kere aslında siteyi tekrardan yazmaya başladım ama bu sefer daha ciddiye alarak yazmaya başladım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte ilk başta LinkedIn'de bunları paylaşıyordum. Ee, orada Işık Ökte, e, kendisine saygılarımı iletiyorum.
Hı hı.
Kendisi benim e, bir tane yazıma çok güzel bir yorum yaptı.
Hı hı.
E, ve tahminimce Atilla Bey de e, orada gördü benim yazımı.
Hı hı. Hı.
Daha sonra biz mail üzerinden, yani Atilla Bey benim sitede bulunan site mailimden bana döndü kendisi.
Hı hı.
Ee, biz o şekilde iletişim kurduk. Yani dediğiniz gibi aslında sosyal medyanın o gücüyle olan bir şeydi.
Bu çok e, hı hı.
İşte bir kişinin, bir kişinin diğerlerini etkilemesi tarzında gitti.
Bu çok e, sosyal medyanın bu tarafı çok güçlü.
<chuckles>
Eğer gerçekten e, nitelikli bir şey üretiyorsanız, üretmiş olduğunuz bu nitelikli şeye, özellikle şunu fark ettim. E, ekonomistler, finans profesyonelleri gerçekten çok kıymet veriyorlar. Benim de sosyal medya yoluyla tanıştığım, iletişim kurma şansı bulduğum çok değerli akademisyenler var. E, hatta onları da programımda ağırlamayı planlıyorum. Hatta kabul edenler bile oldu. E, bu çok kıymetli bir şey. Çünkü sözlerinizin başında şöyle bir ifade kullandınız. Ekonomi sayfaları sıkıcı gelir. Ekonomiyle ilgili e, bütün süreçler sıkıcıdır. Ben de aynı şeyi yaşadım. Ekonomi haberleri veya ekonomi kanallarında çıkan grafikler benim için sadece istatistiki şablonlardan ibaret, beni çekmeyen şeylerdi. Fakat ekonominin hayatla olan ilgisini anladığımda e, ne kadar önemli bir şey olduğunu gördüm. Ve ister istemez o terminolojiye de ekonomi alanındaki profesyonellerin, akademisyenlerin anlatmaya çalıştığı şeylere de aslında ne kadar mantıklı olarak yaklaşırsanız o kadar verim alabildiğinizi de gördüm. Yani e, ekonomi gerçekten doğrudan insanla ilgili bir bilim. Yani şu anda çok e, sempatik gibi gelmeyebilir ama gerçekten doğrudan <laughs> insanla ilgili bir şey. Ya e, bir de e, yazılarınızda işte mitoloji, nöroloji, yani yazıyı okurken insanda zihinsel bir çaba gerekiyor. Yani e, hatta bir paylaşımınızda ağır ağır, sindire sindire okumak gerek diye ben de sizin yazınızı retweetlerken öyle yapmıştım. Çünkü odaklanarak yavaş yavaş sindirerek okumak gerekiyor.
Evet.
Ve sonrasında bu yazılardaki ana fikri borsadaki yatırımcı davranışıyla ilişkilendiriyorsunuz. Ee, işte bunu uzak geçmişten bir mitle açıklıyorsunuz. Ee, anlattığınız mitolojik olayla yatırımcının psikolojisi e, arasında çok güçlü bir ilişki oluyor. Ee, öyle, peki neden mitoloji? Yani mitoloji aslında insan davranışlarının e, simgelendiği bir şey mi? O nedenle mi mitolojiyi çok tercih ettiniz bu yazılarda?
Ya aslında şöyle diyeyim, e, mitoloji kültürel nesneleri gösteren bir şey aslına bakarsanız. Yani o dönemin dinini yansıtan bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve dinle birlikte insanların kültürel davranışlarını da görebiliyorsunuz mitolojiye baktığınızda. Bizler şu anda evet insan davranışları ve ekonomiyi daha yeni dönemde, aslında çok taze bir alan baktığınızda. Yeni dönemde biz konuşuyoruz ama bu alanı, bu alanda ilerlemek isteyenler, bu alanda başarılı olmak isteyenler ve bu alanı ilerletmek isteyen insanların insan davranışlarını çok iyi özümsemesi gerekiyor. Ve bunlar çok daha önceye baktığınızda en iyi kaynaklar mitoloji ve felsefe.
Hı hı.
Bu her ikisinde insan davranışlarını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çünkü çok iyi incelemişler. Yani o felsefede açıklamalar, işte mitolojinin tanrılar üzerinde, aslında baktığınızda tanrılar hepsi insani özelliklere sahipler. İşte kıskançlık var, nefret var, pişmanlık duygusu var, kendi duygusuna hakim olamamak var.
Hı hı.
Bunları evet şu anki kitaplarda da görebiliyorsunuz ama fark ettiğimiz olay ne? Bu kitaplar çok uzun zaman önce yazılmış kitaplar. Günümüze geliyoruz.
Hı hı.
Aslında insan davranışlarında değişen bir şey yok.
Evet.
Yani insanın o öz davranışlarında hala kıskanç olabiliyorsunuz. Hala e, intikam duygunuz çok kuvvetli olabiliyor. Mesela Zeus'un eşi aynı zamanda kardeşi olan Hera'nın yaptığı şeyler düşünebiliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı.
Kıskançlıkla, sadece kıskançlıkla açıklanabilen bir şey değil yani. Ama hala günümüzde bu duygularla da davranıp yatırım kararlarına da bunları etkiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu duygular bize ne kadar yatırım kararından uzak gibi gözüksek de bu duygular birebir yatırım kararlarınızı, ekonomik e, verilerinizi hepsini etkileyen kararlar.
Hı hı.
Mesela e, en basiti sinirlendiğinde alışverişe çıkan insanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Mutlu olduğunda da alışverişe çıkan insanlar var.
Evet.
Yani bu bir duygusal değişimden bir para harcamaya eğilim gösterebiliyorsunuz.
Aynen. Kesinlikle.
O yüzden e, baktığınızda e, insanların bir nevi psikolojik ve sembolik yönlerine atıf yapan bir şey mitoloji. Ben de e, o kısmını inanın çok seviyorum. <laughs>
Ha, çok güzel. Ee, zaten yazılarınızın o, o ilk kısmındaki o mitolojik vurgular e, yazının devamındaki ana fikirle çok örtüşüyor. O nedenle yazıları da güçlü kılıyor. Ee, buradan yazıların ilk kısmına odaklanarak e, Ana fikrini anlama noktasında e, izleyenlere de tavsiyede bulunmak istiyorum. E, ha buyurun.
Ya bir ek daha koymak istiyorum oraya. Ee, tabii şöyle bir şey var. Hani ben direkt bu yazıları çok, e, nasıl diyeyim, ekonomik dil konu kullanarak yazabilirdim.
Hı hı.
Yazılmaz mıydı? Yazılırdı. Hani davranışsal ekonomi aslında içerisinde çok da böyle sözel olan bir bölüm değil. İnsanlar öyle düşünmesin gerçekten de.
Hı hı.
İçerisinde çok fazla sayısal olan bir bilim.
Hı hı.
Ee, ve sayısal derken ağır sayısal işlemlerden bahsediyoruz. İşte integral var, türev var, logaritmik işlemler var.
Hı hı.
Tek bilinmeyenli değil, çok bilinmeyen denklemler üzerinde yoğunlaşıyorsunuz.
Hı hı.
Ama e, az önce dediğiniz şeye geleceğim. Ee, bizlerin, benim düşünceme göre en büyük e, eksi noktalarından biri ekonomiyi kendi alanımızdan uzak tutmaya çalışmak. Yani normal bireylerin ekonomiyle hiç ilgilenmiyormuş gibi davranıp bunu hiç görmemezlikten geliyorlar.
Hı hı.
Asıl amacım gerçekten herkesi bir şekilde ekonomiye bağlayabilmek. O yüzden bir hikayeyle giriş yapıyorum.
Çok güzel.
İlk başta insan hikayeyi okuduğunda devamında ne olabileceğini görsün istiyorum. Ha, tabii bu herkese hitap eden bir şey olmayabiliyor.
Hı hı.
Çünkü bazen insanlar, e, okuyucu bazen diyor ki ya net olarak ne söylemek istiyorsun onu söyle diyor. Böyle bir kesim de var.
Hı hı.
E, kesinlikle saygı duyuyorum ama benim hitap etmek istediğim asıl kesim baktığınızda ekonomiden uzak durmaya çalışan insanlar, hayır ekonomi bu kadar sıkıcı değil.
Hı hı.
Ekonomi aslında seni bizzat ilgilendiren ve senin de bunu anlaman gereken bir alan. O yüzden aslında girişlerim e, insana daha yakın hissettirecek bir şey üzerine kurulu.